Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Yunanistan, Türkiye'nin başarılarını silecekmiş. Cumartesi gecesi başlatılan Pençe Kılıç Harekatı dünya genelinde de geniş ses getirdi. Milli Savunma Bakanlığı, MSB, harekata dair bilgileri anbean verirken Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar da güncel bilgileri açıklamaya devam ediyor. Bakan Akar, 20-21 Kasım'da teröristlerce hedef gözetmeksizin sivil yerleşim yerlerine yapılan saldırılara karşılık verildiğini belirterek, şehitlerimizin, masum insanlarımızın kanını hiçbir zaman yerde bırakmadık, bırakmıyoruz, bırakmayacağız. Teröristlerin yaptıklarının hesabını sorduk, sormaya devam edeceğiz, dedi. Harekatı en başından beri takip eden Yunan basını ise Bakan Akar'ın garanti ve ittifak antlaşmaları doğrultusunda geçmişte olduğu gibi bugün de Kıbrıslı kardeşlerimizin yanındayız. Sonuç olarak diyaloğa açık olmakla beraber, Kıbrıs, Ege ve Doğu Akdeniz'de hiçbir oldu bittiye müsaade etmedik, etmeyeceğiz, sözlerini manşete taşıdı. Atina'nın diplomatik hareketlerinden bahsedilen haberde, Yunanistan'ın Türkiye-Libya mutabakatını silmek için hamleler yaptığından bahsedildi. Haberde bir diğer önemli nokta ise, Yunan üst düzey yetkililerin Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın Mısırlı mevkidaşı Sisi ile yaptığı diplomatik girişimden hemen sonra apar topar Kahire'ye gitmesi oldu. Haberde Atina'nın Mısır'la gerçekleştirdiği diplomatik ilişkilerin Türk-Libya mutabakatını sildiğinden bahsedildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.